Merhabalar.
Biz de sizi bekliyorduk. Emircan'la kısa bir sohbet yaptık ama.
Ha, öyle mi? Siz yaptınız
Evet,
Evet,
mı?
biz daha öncesinde yaptık.
bir tur konuştuk.
Tamam.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş.
Klip nasıl geçti?
Çok keyifli geçti. <laughs> Çok güzel geçti. Benim ilk deneyimimdi. Emircan'la çalışmak çok güzeldi. Çok eğlenceli yani benim için cidden gerçekten hani hep derler ama benim için gerçekten çok keyifli geçti.
Efendim zaten oyunculuk yapıyorsunuz ya.
Hı hı.
Sizin için ne kadar zor geçebilir?
Bu daha farklıydı tabii ki. Sonuç olarak biz elimizde bir tekstle oynuyoruz. Yani burada öyle bir durum da yok. Ama daha dediğim gibi daha geniş bir alanımız vardı. O da benim için güzel bir deneyim oldu. Daha keyifli.
Emircan Bey, sizin deneyimleriniz varken bir şeyler katabildiniz mi?
Oyunculuk deneyimi olarak mı?
<laughs> Hayır, klip çekimi olarak.
Klip çekimi olarak mı?
Evet, tabii.
Ya zaten evet.
Ama sen beni rahatlattın başta zaten. Ben çok şüphelerim, kaygılarım var.
Ya Buse'ye dedim ki bizim klipler zaten hep arkadaşlarımız çekiyor yani. Cenan Çelik benim arkadaşım.
Hı.
Kliplerimi hep arkadaşlarımla çektim. Ya dedim bu ortam çok rahat. Bilmiyorum tabii sizin dizi ortamları nasıl, yani oradaki setler nasıl ama biz çok rahatız ve ya
Evet, senin kadar değil.
her şeyi deneyebiliriz. Yani hani bir sahne olmadı tekrar çektirebiliriz. Yani içimize sinmedi, kötü oynadığımızı düşündük belki tekrar çektirebiliriz falan filan. Aktık. Yani çok güzel aktık.
Peki neden Buse Hanım?
Neden Buse Hanım? Buse Hanım'ı ben 1,5 yıldır tanıyorum. Daha önceden tanıyordum. Böyle hem mutlu hem mutsuz günlerin olacağı bir şey lazımdı. Yani bir klip lazımdı bize. Senaryo öyleydi. Yani mutlu günler olacaktı, mutsuz günler olacaktı, eğlence olacaktı. Biz Buse'yle çok eğleniriz. Yani çok böyle şakalı biridir.
<laughs>
O yüzden dedim ki o şey sahnelerini çok iyi veririz.
Evet.
O eğlenceli sahneleri çok iyi veririz. Hüzünlü sahneleri tam verebilir miyiz diye düşünüyorum biraz. Orada da o kadar iyi verdi ki zaten ben şok oldum, şaşırdım. Biraz oralarda zorlandım.
Bayağı bir etkisinde kalmışsınız ama.
Müthiş bir oyunculuk ya. Ya hepimiz, bütün set yani helal olsun dedik yani.
Ha.
Buse Hanım, böyle bir teklif geldiği zaman siz nasıl bir karşılık verdiniz? Hemen kabul ettiniz mi?
Çok mutlu oldum. Ben bir kere Emircan'ın arkadaşım olmasının dışında çok çok sevdiğim bir sanatçı. Şarkılarını çok sevdiğim bir sanatçı. Ben de çok sevdiğim bir sanatçının klibinde tabii ki oynamak isterim. Çok aşırı mutlu oldum ve hemen okeyledim zaten.
Peki bunun haricinde var mı yeni projeler veya dijitalde olacaktı ama?
Evet, şu an Netflix'te Usta adlı bir projemiz var. Onun çekimlerine daha yeni başladık. O var.
Evet.
Evet.
Peki şimdi siz klipte oynayacaksınız ama sizin yaptığınız dizide, dizi setinde Emircan Bey'in parçaları çalacak mı? Peki öyle bir şey olsa Emircan Bey'e bir teklif götürür müsünüz veya size bir müzik çalması için?
Nasıl? Ha. Bu sette mi? Bu sette bu böyle bir iş değil ama ben kendi işim olsa isterim.
Evet. Hayır.
<laughs> Kendi işim olsa isterim.
<laughs> Ya önce yönetmen mi var diyorsunuz?
Yani senaryo var falan, bir tekst var.
Biraz şey durakladı ama bayağı.
Ama ben kendi dizim olsa isterim.
Yok kendisi yapsa tabii her zaman.
Tabii ki isterim. Kesinlikle.
Sağ olsun.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun.